Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizkent Kınalar Mahallesi'ndeyiz. dört bin yedi yüz metrekare olan tarlamızı tanıtım için geldik. Yerimiz imarın sınırında. Ee, bir iki ay içerisinde de imara girme durumu çok yüksek. Yerimiz ana asfalta elli metre. Karşısında zaten benzinlik de var ana caddede. Denize beş yüz metre. Şu an gözüküyor zaten deniz. Karşısı da Denizkent Mahallesi. Yerimizin sınırları şu şekilde. Mısır olan yer bize ait. Gördüğünüz gibi. Yerimiz çok harika bir yer. Gördüğünüz gibi her taraf villalarla kaplı. Burası da yarın imara girdiği zaman çok güzel büyük bir arsa elde edilebilir. Gördüğünüz gibi Durmaz Emlak takipçileri sizler için en uygun, en ideal, en güzel yerler çekim için devam edeceğiz. Esenliklerle kalın.